Teknoloji T C kanalından herkese merhaba. Yeni bir ürün tanıtımıyla karşınızdayım. Bugün sizlere Monster Abra A beş V on dokuz nokta üç modelini tanıtacağım. Ayrıca laptopun alt kapağını açarak içine ikinci bir RAM takılıyor mu takılmıyor mu, RAM'i onboard mu değil mi, içindeki disk S S D mi M iki mi, içine ikinci ya da üçüncü bir disk takabiliyor muyuz? Bunları da görmüş olacağız. Hazırsanız vakit kaybetmeden ben laptopumu incelemeye başlıyorum. Her zaman olduğu gibi Monster yine korunaklı bir kutuyla göndermiş. İçinde yine tebrikler, artık siz de bir canavarsınız yazan belge her zaman olduğu gibi içine eklenmiş durumda. Laptopumuz burada. Bunu hemen kenara alıyorum. Kutunun içinden bakıyorum, bir adet flash bellek çıkıyor. on altı G B'lık driverların bulunduğu. İçinde garanti belgesi ve diğer belgeler var. Bunları hemen kaldırıyorum. Şarj aletine bakacağım. Orada şarj kablosu var. Burada da şarj adaptörü var. Aslında normal Monster adaptörlerine nazaran biraz ufak bir adaptörü var. yirmi watt ve yedi buçuk ampermiş. Ayrıca böyle gördüğünüz gibi çizilmesin diye kılıflara koyup gönderiyorlar. Monster bu konuda ekstra tebrik ediyorum. Laptopu kutuyla göndermiş olmalarına rağmen yine de bir kılıfın içine koymuşlar ki çizilmesin diye. Ayrıca laptopun ekranında yine bir kılıfa koymuşlar. Bunu hemen kenara koyuyorum. Kutuyu da kapatacağım ve kutuyla bir işimiz yok. O nedenle ben kutuyu hemen kenara kaldırıyorum. Gelelim laptopumuza. Bu arada laptopumuzun boyutu on beş nokta altı. Laptopumuzun hemen kapağını şu şekilde açacağım. Gördüğünüz gibi klavyenin üstüne bir adet de koruma bezi koymuşlar. Ben hemen ekrandakini şunu çıkartıyorum. Normalde bunu kaldırıp atabilirsiniz. Ancak bunu atmayın. Zira bir süre sonra klavyenin izleri ekrana çıkacağı için bu izlerde silseniz geçmiyor. Bu nedenle laptopu çantanıza koyduğunuzda bu kılıfta arasında mutlaka bulunmalı. Bunu da ben kaldırıyorum. Şu an bunlarla herhangi bir işimiz yok arkadaşlar. Laptopun tasarımını şu şekilde size göstermek istiyorum. Oldukça şık bir tasarım var. Standart Monster tasarımı. Ayrıca burada birkaç değişiklik daha yapılmış. O da gözden kaçmıyor. Bu laptopumuz gaming bir laptop. Hemen laptopumuzun özelliklerinden bahsetmek istiyorum. W A S D tuşları şeffaf değil ancak laptopumuzun klavyesi R G B. Şurada gördüğünüz gibi açma ve kapama tuşu burada. Onun yanında Monster'ın turbo moda geçmesi için bir tuşu daha var. Ve batarya kapalı mı açık mı, caps lock tuşu açık mı kapalı mı göstergesi de şurada yer alıyor. Bunu ben sevdiğim, zira burası boşta duruyordu. Bunun da bu şekilde kullanılması iyi olmuş. Ayrıca normal şartlarda F N F beş tuşuyla touchpad'i kapatıyorsunuz ama şurada bir uyarı var. Bu da şuraya iki defa bastığınızda touchpad'i kapatıp açabileceğiniz anlamına geliyor.
Fiziksel olarak özelliklerinden bahsetmeye devam edeyim. Arkadaşlar sol tarafında bir adet U S B üç nokta bir çıkışı var. E, ayrıca kulaklık ve mikrofon çıkışı da sol tarafta ve ikisi tek port. Sağ tarafta yine iki adet U S B girişi var. Hemen arka tarafına bakıyorum. Arkadaşlar burada bir adet tip C portu var. Burada H D M I portu. Hemen yanında da Ethernet girişi var ve şarj adaptörünün girişi de burada. Ethernet'i koymaları da benim için iyi oluyor. Ee, onun dışında e, içinde çift fan var diye düşünüyorum. Çünkü çift fan girişi gözüküyor. Hava giriş kanalları oldukça geniş tutulmuş burada ve sol tarafında, sağ tarafında ve şurada gördüğünüz ön tarafında ızgaraları var. Normalde birçok laptopta şu arada olur ama Monster burada olmasını tercih etmiş ki bence oldukça yerinde bir tercih. Şurada gördüğünüz gibi bir adet yedi yüz yirmi p'lik kameraya da sahip laptopumuz. Ağırlık olarak da iki kilo civarında hissedilir bir ağırlığı var. Ben hava çıkışlarını, daha doğrusu hava sirkülasyonunu beğendim. Üst düzey oyunlarda muhtemelen kolay kolay ısınmayacaktır. Laptopumuzun ölçüsünün on beş nokta altı olduğunu söylemiştim. E, laptopumuzda bin dokuz yüz yirmi bin seksen yüz kırk dört hertz I P S mat ekran kullanılmış. Bu da oldukça doğru bir seçim olmuş. Yeri gelmişken laptopumuzun donanımsal özelliklerinden de bahsetmeye başlayalım. Laptopumuzda Sound Blaster altı sinema sistemi kullanılmış. Bu da bu tip bir laptop için oldukça iyi bir seçim. Ayrıca laptopumuzda Intel i yedi on iki bin yedi yüz H işlemci kullanılmış. Bu da başlangıçta iki nokta üç gigahertz, turbo ise dört nokta yedi gigahertz hızlarını bize sunuyor. Ayrıca altı çekirdek on iki işlem parçacığına sahip. Bu da üst düzey oyunlarda ve programlarda işimizi biraz olsun kolaylaştıracaktır. Tüm bunlara ek olarak bu laptopta üç bin elli Ti ekran kartı kullanılmış durumda. Bu da laptopumuzda dört gigabaytlık ekran kartı deneyimi bizlere sunuyor. Laptopumuzda beş yüz on iki gigabaytlık S S D var. Bu S S D M iki mi değil mi ya da, e, ikinci ya da üçüncü disk takabiliyor muyuz, takamıyor muyuz? Buna da birazdan değineceğim. Laptopumuzda bunlara ek olarak on altı gigabayt D D R dört üç bin iki yüz megahertzlik RAM var. RAM'i altmış dört gigabayta kadar arttırabiliyoruz. Bu da üst düzey laptop arayanlar için oldukça iyi bir seçenek olacaktır. Son olarak da laptopta Wi-Fi altı ve Bluetooth beş nokta iki teknolojisi kullanılmış. Bu da oyun oynayanlar için, özellikle yüksek F P S değerleri almak isteyenler için güzel bir seçim olmuş. Ben laptopu beğendim. Biz yine bu laptopu bir mühendisimiz için aldık. AutoCAD ve Civil üç D gibi programları kullanacak ama bu laptop tam bir gaming laptop. Bu arada yanında çantası da hediye olarak veriliyor. Tabi bazı sitelerde veriliyor, bazılarında verilmiyor ama Monster'dan alırsanız laptopun içinde hediye olarak bu geliyor. Şurada Monster'ın amblemini görüyoruz. Açma tuşuna bir basalım bakalım. Aydınlatmalı mı bu logo?
Bazı modellerinde burası aydınlatmalı oluyor ki bu aydınlatmalı ve şu şekilde göstermek istiyorum. Bu arada FreeDOS aldığımız için herhangi bir işletim sistemi yüklü değil. Ee, R G B aydınlatmayı da görüyorsunuz arkadaşlar. Burada şu şekilde kapatıp tekrar açayım. R G B aydınlatmayı da görmüş olun. Gördüğünüz gibi bölgesel R G B aydınlatmaya sahip. Aslında oldukça kibar, şık bir tasarımı var. Ben beğendim. Laptopun donanımsal ve fiziksel özellikleri hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Hazırsanız vakit kaybetmeden laptopumuzun alt kapağını açalım ve bakalım içine ikinci bir disk ya da ikinci bir RAM takılıyor mu takılmıyor mu? RAM'i onboard mu değil mi? Görmüş olalım. Bu arada laptopun içini açmadan önce uyarmak istiyorum. Eğer bu işlerden biraz olsun anlamıyorsanız sakın bu işleme kalkışmayın. Alt kapağını açmadan önce burada bir ayrıntıya da dikkat çekmek istiyorum. Gördüğünüz gibi Monster alt kısımdaki ayakları oldukça yüksek yapmış ki hava sirkülasyonu daha iyi sağlansın diye. Bu da iyi bir tasarım olmuş. Ben hemen vidaları çıkarmaya başlıyorum. Genelde Monster'da vidalar aynı boyda oluyor. O nedenle ayırmıyorum. Ama siz yine de dikkatli olun. Vidaları çıkarttım. Monster genelde kolaylıkla açılan bir laptop. Bu nedenle hemen sağ tarafında ya da sol tarafında açılma var mı diye bakıyorum ve tırnaklarımı ufak bir kastıracağım. Bakalım açılacak mı? Evet, gördüğünüz gibi sağ taraftan kastırarak açtım. Laptopunuzun alt kapağını açmak laptopunuzu garantiden çıkarmaz ama içeriye vereceğiniz zarar laptopunuzu garantiden çıkartır. Bu nedenle söylediğim gibi dikkatli olmanız gerekiyor. Hafiften arkaya doğru kastırıyorum ki arkada H D M I ve Ethernet girişleri var. Şurada çıkardım. Bunu hemen kenara koyuyorum ve laptopu içini şu şekilde göstereyim size arkadaşlar. Burada havalandırma kanallarını görüyorsunuz. Oldukça iyi ve iki adet fanı var. Ve şuraya hemen bakıyorum. İçinde on altı gigabayt RAM vardı. Evet. sekiz sekiz on altı olarak RAM koyulmuş. Bu da demek oluyor ki RAM'inizi otuz iki gigabayta çıkartacaksınız. Bu iki RAM'i de değiştirmeniz gerekiyor. Burada gördüğünüz gibi üç hücreli pili var. Bu da oyun gibi yüksek performanslı kullanımlarda bir buçuk ile iki buçuk saat arası size kullanım süresi veriyor. Normal kullanımlarda ise üç ila dört saat arası kullanım veriyor. Genelde oyun bilgisayarları üst düzey pil ömrü size sunmuyor. Bunu da buradan belirteyim. Burada bir adet beş yüz on iki gigabaytlık M iki S S D bulunmakta. Normal disk takmak için burada bir alan var ama içinden bir aparat çıkmadı. Şuradaki alana diski takabiliyorsunuz ama burada aparat olmadığı için onu buraya konumlandıramıyorsunuz. Bunun dışında buraya ikinci bir M iki S S D takabiliyorsunuz ama aldığınız S S D'nin N V M E olması lazım. SATA S S D'ler buna uymayacaktır. Burada da Wi-Fi kartını görüyoruz. Laptopumuzun içi oldukça iyi. Bu bölümde de anlatacaklarım bu kadar. Ben hemen laptopumun alt kapağını yine aynı şekilde kapatıyorum. Öncelikle arka tarafını kapatıyorum ki şunun oturması lazım. Laptopumuzun alt kapağını da kapattık. Gelelim fiyatına. Laptopumuzun fiyatı on sekiz bin lirayla yirmi bir bin lira arasında değişiklik gösteriyor. Biz laptopu on sekiz bin dört yüz T L bandında aldık arkadaşlar. Bizce üç yüz oyunlar için oldukça iyi bir seçenek ki fiyat performans olarak da oldukça iyi. Bu fiyatlara bu tip laptoplar almak oldukça zor. Bu nedenle biz Monster'ı tercih ettik ki bizim Monster'la herhangi bir sponsorluk anlaşmamız yok. Biz bu ürünleri her zaman olduğu gibi yine paramızı vererek aldık. Tavsiye ediyorum, özellikle hava sirkülasyonuna verilen önem, içindeki işlemci ve ekran kartını düşünürsek kesinlikle alınabilecek bir laptop. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bu video ya da diğer videolar hakkında merak ettiğiniz her şeyi yorum kısmına yazarsanız bildirimler açık olduğu için ben ya da diğer arkadaşlarım hızlıca cevap veriyor olacak. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.